Türkiye ekonomisinin şu anda içinde bulunmuş olduğu durumu eğer şöyle gruplamak istersek, bir, para politikasının yarattığı sonuçlar, iki, maliye politikasının yetersizliğini etkilediği durumlar. Ee, şimdi özellikle Türkiye'nin son yıllarda, bunu belki iki bin on sekize kadar götürebiliriz. Ee, ama iki bin yirmi bir Eylül ayı ile birlikte başlayan yeni ekonomi programı adı altındaki süreç, e, makroekonomik sonuçları ve işletme düzeyindeki mikroekonomik etkileri tarafından açıkçası piyasaların olumsuz yönde gelişmesine neden oldu. Şimdi tabii burada kritik konu şu, e, Türkiye ekonomisinin genel bir perspektifi var. Nedir o? Döviz kurunun hareketi. Döviz kurunun her yöndeki hareketi Türkiye'nin bugüne kadarki piyasa şartlarındaki vo-, dalgalanmanın, yani volatilitenin artmasında belirleyici olmuştur. E, dolayısıyla döviz kurunu hareket ettiren de en temel unsur enflasyona bağlı faiz politikasıdır. Dolayısıyla bugün yaşadığımız trendler bu faiz politikasının özellikle iki bin birden sonra negatif reel faiz veren yapıya doğru dönüşmesi, bu yapıya dönüşürken de dünya ekonomilerinin bunun tam tersi bir yönde hareket etmesi doğal olarak piyasalardaki kur hareketlerinin yukarı yönlü seviyelerini etkiledi. Bugün geldiğimiz noktada on sekiz buçuklar seviyesi dolar bazında baktığımız zaman elbette ki piyasalar açısından yüksek seviyeler ama özellikle Haziran'la birlikte bunun eğiliminin bir standarda kavuşması veya stabilite kazanmış olması piyasalar tarafından bir iyimser bakışı da güçlendirdi. Ama şunun altını çizmemiz lazım. Şu anda uygulanan, ki bunun bir diğer adıyla makro ihtiyati tedbirler diye ifade edilen ve daha çok bankacılık sistemi üzerinden müdahale etmeyi bir bakıma amaç edinmiş yapılar, şu anki sistemi mevcut seçimlere kadar belli noktalarda stabil götürmek için bir hedef haline geldi. Ama asıl konu bizim seçimden sonra iktidarın kim olduğuna bağlı olmaksızın uygulanacak olan politikaların ne yönde gelişeceği. Burada şu detayı belki vurgulamamız lazım. iki bin yirmi üç ile ilgili beklentilere baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayı özellikle yurt içi piyasaların daha hareketli, dış piyasaların ise bu konuda özellikle Amerika'nın resesyon algısının güçlenmesiyle birlikte daha, e, kontrollü veya, e, büyüme perspektifinin düştüğü bir dönem olacaktır. Ama ikinci altı ayda roller değişecek ve iç piyasada bu piyas-, e, iç piyasa hareketinin bu konuda daha fazla daraldığı, dış piyasaların ise görece ilk altı aya göre daha hareketli olduğu bir dönemi karşımıza getirecektir. E, dolayısıyla bunun hem birey hem şirket hem, e, yönetim anlayışı bazında baktığınız zaman süreçte farklı etkileri olacaktır. Dolayısıyla önümüzdeki dönem tekrar ortodoks politikalara dönüş eğilimi gerçekleşmediği takdirde, e, bizim ekonomik aktivitelerimizin yavaşlaması ve bunun olumsuz riskleri ne yazık ki karşımıza çıkacaktır.